Merhaba, ben Yankı Çilingir. Bugün bu videoda S T M otuz iki F yüz üç C sekiz T X kartı kontrolünde N T C ile sıcaklık nasıl ölçülür onun üzerine konuşacağız. Şimdi öncelikle N T C'yi tanımamız lazım. N T C sıcaklık ölçümü yapan bir komponenttir. Negatif termokupl olarak geçer uzun ismi. N T C'de kısaltılmışıdır. N T C'lerde sıcaklık yükseldiği zaman kendi içindeki direnç düşer. Biz de bu yorumlamaya göre sıcaklığı tespit ederiz. Aynı şekilde bunların P T C'leri vardır. Pozitif termokupl olarak geçer. Bunlarda ise sıcaklık arttığı zaman direnç artar. Biz de o şekilde yorumlamamızı yaparız. Şimdi genelde piyasada N T C kullanılıyor. Negatif termokupl. Biz de o yüzden işlemlerimizi, anlatımımızı N T C üzerinden yapacağız. Şimdi bu N T C'ler sıcaklık arttığı zaman direnci düşürüyor. Evet doğru ama bu doğrusal bir şekilde olmuyor. on derecedeki direnciyle beş derecedeki direncini, e, doğrusal bir formülle, yani doğrusal bir grafik şeklinde göremeyiz. Bunlar, e, parabolik şekilde gerçekleşiyor. Bu parabolik şeklindeki, e, değişen direnci de bulabilmek için bizim iki tane modelimiz var. Bir Steinhart modeli, iki Beta modeli. Ben yaptığım araştırmalar sonucunda Steinhart'ın daha sağlıklı olduğunu gördüm. Çünkü Beta modelinin, e, ara sıra tam çalışmadığını gördüm. O yüzden bugün anlatımımızda Steinhart üzerine ilerleyeceğiz. Ama Beta modelinin formülünden de ufak bir bahsedeceğiz. Şimdi Steinhart modelinin formülü bu. bir bölü T bu Kelvin cinsinden sıcaklığımız. E, eşittir A artı B ln R artı C ln R'nin kübü. Şimdi burada R'miz o anki ölçülen, e, yani o ölçülen sıcaklıktaki N T C'nin direnci. N T C'nin dediğim gibi sıcaklığa göre direncinin değiştiğini söylemiştim. E, o an ölçüm yapıldığı andaki direnci. Burada R. A B C katsayıları için birazdan biz kendimiz bulacağız. E, bu A B C katsayılarını yazdıktan sonra atıyorum mesela o anki ölçümde beş kilo. Buraya beş kilomu yerleştirdiğimiz zaman bize sıcaklık, e, bir bölü Kelvin cinsinden çıkacak. Biz de buna gerekli işlemlerle santigrada çevirdiğimiz zaman direkt, e, o anki dereceyi bulmuş olacağız. Bu Steinhart modeli. Dediğim gibi bugün bununla ilerleyeceğiz. Şimdi gelelim bir de Beta modeline. Beta modelinde de şu makaleyi incelersiniz eğer beta modelini kullanmak isterseniz, e, yararlı bir makale. E, incelemenizi tavsiye ederim. Şimdi beta modelinde de formülümüz bu şekilde. Beta modelinde termostörün, e, termistörün yani işte termokuplun, termistörün direnci eşittir R sıfır demiş. Termosifonun sıfır Kelvin sıcaklıktaki direnci ve gerekli işlemlerle bunu çarpmış. İşte sıcaklık katsayısı vesaire, e, gereken sonucu bulmuş. Yani evet her N T C'nin bir sıcaklık katsayısı var. Evet ama bunlar dediğim gibi değişebiliyormuş. Ben o yüzden, e, Steinhart'ın daha sağlıklı olacağını düşündüğüm için E, Steinhart'ı kullanacağım. Önce gelelim isterseniz şeye bakalım. Nasıl bağlanır ona bakalım. Ondan sonra Steinhart'ı derinlemesine girelim. Şimdi N T C bu şekilde bağlanıyor. Biz şimdi S T M otuz iki kullanacağımız için besleme gerilimimiz üç nokta üç volt olacak. Ee, o yüzden üç nokta üç volt olarak Proteus'ta simüle ettim bu, bu kısmı. Bu N T C'miz burada on kilo ohmluk bir N T C olduğunu görüyorsunuz. Aynı şekilde on kilo ohmla bunu bir pull down direnci olarak bağladım. Burada gerilim bölücü oluşturmuş olduk aslında. Yani ne oluyor? Biz burada sabit bir direncimiz var. Burada oynayan sürekli belli olmayan bir direncimiz var. Ee, gerilim bölücü mantığıyla burada gerilim sürekli bölünecek mikro denetleyicimize. Hani buranın mikro denetleyiciye gittiğini düşünün. Ben şu an gerilimde voltmetre bağladım. Ee, sürekli gerilim değişecek. Biz bu değişen gerilimle N T C üzerindeki direnci tahmin edeceğiz. Ve bu direnç üzerinden, e, demin gösterdiğim formülde yerine koyarak o anki sıcaklığı bulacağız. Şimdi biz simüle edelim. Bakın mesela ben sıcaklığı arttırdıkça burada gördüğünüz gibi gerilim değerleri değişiyor. N T C'ler ve P T C'ler tamamen bu mantıkla çalışıyor. Şimdi bu A, B ve C değeri, bu formüldeki A, B ve C değeri nasıl hesaplanır? Gelin bir de ona bakalım. S R S Thermistor Calculator diye bir e, kalkülatör diye bir e, web sayfası buldum. Bu web sayfası e, hesaplama yaparken benim çok işime yaradı. Çünkü otomatik olarak A, B, C değerini e, veriyordu. Şimdi burada bir e, videomuz girsin. O videoda e, biz değerlerde bir ölçme yapalım. E, ondan sonra bu ölçtüğümüz değerleri buraya yazalım. Evet arkadaşlar, şimdi üç farklı sıcaklıkta su ayarladık. Bu sıcaklıklarla e, lazerli, lazerli termometremizi ölçüm yapacağız. Ve bu sıcaklıklar tekabül eden N T C direncini not edeceğiz. Şimdi bunu ölçmek için öncelikle bunun bir e, işlemi var. Ölçüm yapacağımız kabın veya nesnenin çapı çarpı D S diye bir değişkeni, bir sabiti var. Bu sabitle çarpıyoruz. Ee, daha sonrasında çıkan sonucu ona böldüğümüz zaman bize kaç santim yukarıdan e, ölçmemiz gerektiğini veriyor. Ortalama beş santim çapında bir ölçüm yapacağız biz. beş santim çarpı D S'nin sekiz bu makinenin e, kırk yapar. Bölü on yaptığımız anda dört santim yukarıdan ölçmemiz gerektiğini buldum. Şimdi dört santim, yaklaşık dört santim yukarıdan ölçüyorum. altmış nokta dört derece çıktı. Ben altmış nokta dört derece yazıyorum. Su soğumadan hemen N T C'nin içine takıyorum. iki nokta yirmi iki. iki nokta yirmi iki yazıyorum. iki nokta yirmi iki kilo ohm. Şimdi normal derecedeki suyumu ölçüyorum. Yine yaklaşık dört santim yükseklikten. yirmi altı virgül dört derece.
N T C'mi daldırıyorum. Evet, bakın direncimiz yavaş yavaş yine, e, değerine oturuyor. Evet, sekiz nokta beş diyebiliriz buna da. Normalde bu kadar fazla bekletmeyeceğiz. Şu an bekletmemizin amacı, e, tam değerlerdeki, e, dirençlere ulaşalım ki ileride yazacağımız formülle anlık nokta atışı, e, şeyleri, sıcaklıkları bulabilelim. Şimdi soğuk suyumu açıyorum. on yedi virgül dört derece. Soğuk suyuma daldırıyorum. Evet, on üç virgül dört diyebiliriz buna. Bu işlemimiz bu kadar. Evet, görmüş olduğunuz üzere şimdi ben buradaki değerleri, e, girdim. Ve karşıma Steinhart modeline göre A, B ve C sabitleri ortaya çıktı. Bakın buradan yani eğer beta modelini kullanacaksam burada beta'yı da otomatik olarak hesaplıyor. Ama dediğim gibi ben Steinhart modelini kullanmak istiyorum. Yani buradan beta'yı kapattığım zaman otomatik olarak grafikten de, e, ortalama değerlerini görebiliyorum. Şimdi ben buradaki değerleri, e, S T M otuz iki'mde S T M otuz iki'me yazarak ve formül oluşturacağım. Yani bu formülü S T M otuz iki'ye yazılımsal olarak anlatacağım. Daha sonrasında işlemimiz otomatik olarak gerçekleşecek. Şimdi isterseniz gelin CubeMX üzerinden, e, gerekli ayarlamamızı yapalım ilk başta. Yeni proje oluşturuyorum. S T M otuz iki'de şu an yapacağımız şey zaten sadece A D C okuması yapmak. Eğer A D C okuması hakkında bilgi sahibi değilseniz önceki videolarımızdan D M A yöntemiyle veya, e, polling yöntemiyle nasıl A D C okunur onları detaylı bir şekilde anlattık. Onları izleyebilirsiniz. Buradan kullanacağım S T M'i seçiyorum. Ben S T M otuz iki F yüz üç C sekiz T X kartını kullanacağım. Bakın otomatik olarak geldi. Bu sondaki T X ifadesindeki X de işte T altı veya T sekiz modellerini bize ifade ediyor. Ee, T altı için T sekiz için de aynı şey kullanılıyor. O yüzden T X olarak, e, işlemimizi gerçekleştireceğiz. Burada yapmamız gereken ayarlamalar vardı. Bunları detaylı bir şekilde anlatmıyorum. Dediğim gibi, e, önceki videolarımızda detaylı bir şekilde bunları anlattık. Aynı şekilde daha sağlıklı çalışması için de kristal seramik rezonatörü seçiyorduk burada. Şimdi A D C bir nereden okuma yapalım? A birden okuma yapalım. A biri seçtim. Burada yapacağım şey Continuous Conversion modu aktif etmek. Yani sürekli bir şekilde A D C okumasını sağlamak. Aynı şekilde buradan da bakın channel otomatik olarak ayarlandı zaten. E, sampling time'ında ortalama olsun elli beş cycle seçip işlem bitti. Şu an işlem bu kadar. S T M üzerinde işlem bu kadar. Zaten ne yapacaktık? Şurada bir S T M olduğunu düşünün. Tamam. Bu bacağı S T M'in A bir bacağını takacağım. G N D'lerini birleştireceğim. üç nokta üç voltu da zaten S T M üzerinden alacağım. Bu şekilde devremi kurmuş olacağım. Tamam.
Buradan e, clock konfigürasyonumda istediğim hızda ayarlayabilirim. Şu an sekiz megahertz bana gayet yeterli olduğu için buraya hiç dokunmuyorum. Ve Project Manager kısmından N T C Video ismini vererek N T C Video yazarak projemi başlatıyorum. Evet, ben direkt projeyi açmak istediğim için Open Project'e bastım. Bakın, E V R'ımı seçtiğim için şimdi otomatik olarak E R önüme gelecek. Evet, E R geldi. Proje ilk açtığımızda direkt çalışma sayfası karşımıza gelmiyordu. Ne yapıyorduk? Application kısmından User Core Main C'den çalışma sayfamızı açıyorduk. Şimdi ben zaman kaybı olmaması açısından önceden buraya gerekli e, işlemleri, kodları yazdım. E, kopyala yapıştır yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi biz burada e, matematik işlemi kullanacağız. Buradaki formülleri kod olarak yazacağız. Logaritma kullanacağız. Toplama çıkarma yapacağız. Onun için bir e, math kütüphanesini eklememiz gerekiyor. Bunu da user code begin kısmına yapıyoruz. Hı. Daha sonra da çeşitli değişkenlerimiz var. User code begin private kısmında bunları ekliyoruz. Şimdi A D C raw değişkenini okuyacağımız A D C değerini kaydetmek için kullanacağız. Temperature değerini e, en sonki sıcaklık değerimizde kullanacağız. Temp olarak. A B C'leri double olarak atadım. E, çünkü buradaki katsayılar neredeydi? Burada. Ha, buradaki katsayıları ona atayacağız. Bu arada E eksi üç, E eksi dört, E eksi yedi ne demek biliyorsunuz zaten. E, on üzeri eksi üç, on üzeri eksi dört, on üzeri eksi yedi demek bu. Yani bu çarpı on üzeri eksi üç demek. Daha sonrasında R değerim benim direnç değerim olacak. E, buradaki R değerimiz olacak. Gerilim olarak gerilim, gerilim de gerilim değerimiz. Gerilim bölücünü aldığımız gerilim olacak. İşte gerilimden direnci çıkartacağız. Daha sonrasında temperature'da e, işte işlemler sonucunda e, yine atacağımız bir değişken olacak. Şimdi birazdan daha iyi anlayacağız bunu. A D C'mizi de başlatıyoruz. A D C okuması yapacaktık. Bunu start'la başlatmamız gerekiyordu. Eğer birden fazla A D C okuması yapacaksam hani bunu bir fonksiyon haline getiririm. Ee, start yaparım. İşte A D C bir önce okurum. Stop yaparım. Ondan sonra, yani daha doğrusu A D C biri başladıktan sonra yine bu channel sıfır otomatik olarak, şunu geçelim. Channel sıfır, Channel bir otomatik olarak gelecek ya. Mesela Channel sıfıra Channel biri seçmiş olsaydım ben burada channel ayarlaması da yapardım. Ee, önce sıfırı okuturdum. Sonra A D C'yi durdururdum. Yine channel ayarlaması yapardım. Ee, A D bu sefer Channel biri ayarlardım. Ondan sonra başlatırdım. Ee, dediğim gibi önceki videolarımızda bunlar detaylı bir şekilde mevcut. Yani direkt videoya girip nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz.
Sonra burada A, B, C değerlerini bakın ben direkt çarparak yazdım. Ee, burada dediğim gibi E üzeri eksi üç, on üzeri eksi üç demekti. Bu da neye tekabül ediyor yani? üç basamak sol doğru kaydırmak. Burada dört basamak, burada yedi basamak sol doğru kaydırmayı istiyor. Ee, biz de buradan, hani ben de buradan otomatik olarak bunları kopyaladım ve buraya yazdım. Bunlar güncel değil sanırım. Ee, hemen biz güncelleyelim buradan. Doğrularını alalım. Evet, hemen bunları güncelledim. Şimdi bunları kopyalayıp veya dur buradan anlatımımızı yapalım. Ondan sonra direkt kopyalayalım. Dediğim gibi A, B, C değerlerimizi ilk başta atadık. Ondan sonra buradan işte A D C birden yani get value fonksiyonuyla e, zaten aşağıda ayarlamaları yapmıştık. H, A yani daha doğrusu HAL kütüphanesinde ayarlamaları yaptık. Aşağıya e, buradan en aşağıya bulalım orayı. Bizim A D C ayarlamamız yapıldı bakın burada otomatik olarak işte cycle rankı channel otomatik olarak yapıldı. Biz bu fonksiyonla HAL A D C get value fonksiyonuyla A D C birdeki e, A D C'lerini çektik. A D C R A F değişkenini atadık. Artık bizim bundan sonra on iki bitlik değişkenimiz e, burada. Daha sonra buradan e, basit matematik artık formülüyle e, içler dışlar çarpımından e, gerilim değerini buluyorum. İşte önce üç nokta üç voltla çarpıp dört bin doksan beşe böldüğüm zaman bu bit sayısı e, on iki bit ama sıfırda saydığım için dört bin doksan beş oluyor. E, bu, bu da tepe gerilimim, S T M'in tepe gerilimi. Yani siz başka bir kart kullanacaksınız, beş volt veren bir kart kullanacaksınız. Buraya beş volt yazmalısınız. E, buradan gerilim değerini buluyorum. Daha sonrasında e, direncimdeki gerilimin değerini de bu şekilde buluyorum. E, gerilim bölücü yapmıştık hatırlıyorsanız. Bu gerilim bölücü nasıl çalışıyordu? E, bir direnç, yani yukarıdaki ve alt aşağıdaki direnç vardı. Aşağıdaki direncin, şuradan gösterirsem daha sağlıklı olur. Bu direncin toplam direnci oranıydı. Değil mi? Bunu üç nokta üç voltla çarparsam da buradaki gerilim bulurum. Yani üç nokta üç volt çarpı on kilo ohm bölü on kilo ohm artı N T C'nin direnci eşittir. Bana buradaki gerilimi verir. Tamam. Biz de bu mantıktan bunu formülize ettik ve buradaki R direncini, yani bu burada R, orada ne yalnızdı? Gerilim yalnızdı. Ee, bu gerilimini e, bildiğimiz için hani direnci yalnız bıraktık. Gerilimi ölçü, ölçmüştük çünkü. Direnci yalnız bıraktık ve bu şekilde direnci öğrenmiş olduk. Daha sonrasında buradaki formülü, hani buradaki aynı şeyi Yazılımsal olarak buraya aktardık. A artı B çarpı logaritma L, C çarpı log R, log R, log R yaptık. Yani log R'nin küpünü yaptık. Bunu temperature dedik. Ama bir bölü temperature eşitti. Ee, şimdi anlayalım diye böyle ayrı ayrı yazdım. Ama direkt bunu bunun içine de direkt böyle parantez alıp bölüp yapabilirdik. Ee, daha sonrasında ilk başta ne demiştim? Bu çıkan değer Kelvin cinsindendi. Bunu da dereceye çevirmek için iki yüz yetmiş üç nokta beş değerini çıkarttım. Ama iki yüz dokuz, iki yüz yetmiş üç nokta on beş olması lazım diye hatırlıyorum, e, Kelvin. O yüzden iki yüz yetmiş üç nokta on beş yapalım bunu. E, bu şekilde bizim e, sıcaklık değerimize ulaşmış olduk. iki yüz milisaniye bek-, bir bekleme komutu koydum. E, ne olur? Hani kodumuz daha sağlıklı çalışsın. E, ekranda şimdi birazdan e, S T M Studio'da açtığımız zaman karışıklıklar olmasın diye. Şimdi bunu da kopyalayıp yapıştırıyorum. Bu arada eğer e, videoda anlaşılmayan bir şey olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. E, yorumları okuyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Ayrıca bir sorunuz varsa da mail üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdi kodumuz bu kadar. Ee, burada görmüş olduğunuz devreyi breadboard'a kuracağım şimdi. Daha sonrasında testler için. Hatta kodu yükleyelim. Ben kurulumu yaptım. Ee, kodumu yükleyeyim. Onaylandığını görelim. Daha sonrasında testlere geçelim. Buradan yüklüyorum. Kısa yolu da C T R L D. Şu an derleme yapıyor bakın. Evet, şu an yükleme kısmına geçti ve kodumu yükledi, gömüldü. Bu tam yeşil olduktan sonra artık buradan çarpıya basarak, e, kodumun çalışmasını durduruyorum. S T M Studio'yu da açayım aynı zamanda. Buradan table'ı seçiyorum. İşte curve, e, grafik şeklinde grafiğe de bakarız. E, bar grafiğimiz var. Bar şeklinde bu neymiş? Hmm. Hexadesimal olarak gösteriyor buradaki sayıları. E, bar grafiğimizde bar yükseklik şeklinde, table'ımız direkt sayı olarak gösteriyor. İlk başta sayı olarak bakalım. Şimdi ben bu dosyayı nasıl çekeceğim? Yine önceki videolarımızda bahsetmiştik ama yine bahsedelim. Buradan masaüstü kısmında, e, kendi dosyamı seçiyorum. N T C videodu benim dosyam. Environment kısmından, N T C video kısmından, exe'den o dosyamı seçiyorum. Bakın elf dosyalarının hepsi sayılıyor. Elf, O, A, X, F. <clears throat> Bunlar da neye göre belirleniyor? Kullandığınız e, I D E'ye göre belirleniyor. Ben I R kullandığım için O çıkıyor. Ama TrueStudio kullansaydım direkt elf çıkacaktı mesela yani. Onun için e, elf files'larda yani bunlar, bunlardan birini bulduğunuz zaman her türlü geçerli olur. Şimdi burada görmek istediğim değerleri seçeceğim. Bekliyorum gelmesini.
Hı, geldi. Şimdi A D C R A V değerimizi bir görelim. Kusura bakmayın, telefonum çaldı. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi öncelikle bir A D C R A V değerimizi görelim. on iki bitlik değerimizi. A, B, C değerimiz zaten sabitti. Bunları görmeye gerek yok. Daha sonra direnç değerimizi görelim. Bir de temperature değerimizi görelim. Bunları böyle seçerek sağ tık send to var bir bir diyerek bastığım anda buradaki değerleri göreceğim. Şimdi gelin e, şeye geçelim. Video kısmına geçelim. Ve o video kısmında e, gerekli işlemleri yapalım. Evet, gerekli devreyi kurdum. Gördüğünüz gibi e, pull direncim. Yani gerilim bölücü mantığıyla çalıştırmam için. N T C on kilo ohmluk. Bir de burada üç ayrı sıcaklık düzeyinde soğuk, sıcak, soğuk, ılık ve sıcak olmak üzere üç ayrı bardağım var. Sanırım bu damlatıyor, o yüzden ölçümleri hızlı yapalım. Şimdi ilk başta soğuğu ölçüyorum. Ortalama yirmi bir derece. Sıcağı ölçelim. Yani ortayı ölçelim. Yaklaşık elli bir derece. Sıcak ise yaklaşık yetmiş altı derece. Soğumuz yirmi bir derece civarlarındaydı. Bakın ekrandaki değerleri de sürekli görüyoruz. Şimdi soğuğa daldıralım. on sekiz on dokuz dereceleri görüyoruz. iki derece sapmamız var. Şimdi bunun niye olduğunu birazdan anlatacağım. Daha sonra orta derecedeki suyumuzu yanaştırıyorum. Ve bunun için daldırıyorum. Bakın bu beyaz şeyi yaptım ki e, N T C'nin çok fazla su almasın. Hani iletkenlik etkilenmesin diye makaronla buraya bir sabitleme işlemi yaptım. Bakalım kaç derece gözüküyor burada. kırk yedi, kırk altı ve sanırım daha fazla artmayacak. kırk altı dereceni gördük. Bunun sıcaklığı kaçtı? Yaklaşık elli derecede. Şu şekilde üstünü ölçmeye çalışayım bir de. Daha çok kırk dokuz. Yani böyle ölçtüğüm zaman tam suyun altını ölçmüş olurum ama şu şekilde yaptığım zaman yaklaşık da kırk iki, kırk bir, kırk beş değerlerini görüyorum. Bir daha sokalım. Aynen. Yaklaşık hemen hemen burada kırk altı yerini gördüm. kırk dört. Bakın doğruluk biraz daha arttı, gördünüz değil mi? Yani sapma biraz daha azaldı. Sıcağa yaklaştıkça. Bu sıcak suyum. <laughs> Bunu bir daha ölçelim. Burada yetmiş üç. Tam şöyle üstlerine ölçtüğüm zaman da altmış dokuz falan çıkıyor. Bunu batırıyorum.
Tepki süresinden dolayı birazcık beklemem gerekiyor. Şu şekilde iyice yaklaştırayım. Bakın altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz. Bakın yetmiş biri gördük. altmış dokuz, yetmiş. Bakın ne oldu? Su ısındıkça doğruluk seviyesi arttı. Doğrulayalım hemen bunu. Doğrulayalım. yetmiş. Isındıkça sıcaklık seviyesi arttı. Daha doğrusu zorluk seviyesi arttı. Bunun sebebi niye? Hemen şuradan. Bunu da Google üzerinden göstereyim. Burada görmüş olduğunuz bir sıcaklığı en soğuk kısmını e, aslında tam yani beş derecelerden dört derecelerden başlasaydık doğruluk seviyesi bu parabolik grafik daha iyi çıkacaktı. Ama biz bunu on yedi dereceye aldığımız için maalesef e, birazcık hani bu A değişkeninde sapma oldu. Ben bu sayfayı yenileyeceğim şimdi. Bakın karşıma ne çıkacak. Evet, bakın burada beş derece, yirmi beş derece ve kırk beş derece yazmış. Yani e, bu soğuk kısımdaki e, sıcaklıkta diyelim. Yani soğuk kısımda biz de eğer soğuk kısımdan başlasaydık beş derece, dört derece, belki bir dereceleri yazsaydık e, daha sağlıklı bir ölçüm çıkacaktı. Video bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.